Yeah, I'm free falling, can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling, I'ma keep on falling, falling.
My pleasure, your pain.
How about a kiss?
I tasted peace once. It didn't do
A little bit of heaven before the hell. That's it, love. Let your guard down.
Wanna get out of here?
Gel de keseyim seni ya.
Come on, touch me.
Öl be! Kafasından adam işaret çıkıyor. Yine ölmüyor lan. Bu ne oğlum?
That's it, love. Let your guard down.
The abyss in sight. At last. No more.
Oh, are you lonely? I can help.
Tamam sağladım heriften. Güzel.
Come on, touch me.
I'm not done yet.
Ben kaçar keke bay bay. Para sattı. Draktharr'lı Boli 1. Met arkadaşlar görün.
Oh, are you lonely? I can help.
Ben öldüm. Shutdown verdik mi? Heh, yok. Karşı ölsün. Yok o da ölmüyor. Kimse kesemiyorsun. Ben kesiyorum sadece.
You need to relax.
Aw, playtime's over.
Tamam.
Girls just want to tear your throat out with their teeth.
How about a kiss?
Satisfied. You really don't know me. Don't go anywhere.
Bir istiyorum oğlum. Bard flash attı. Jax bottan oyun bitirmiş. Yetişebilir miyim? Yetişebilirsek smite da yok.
Misery loves. A little bit of heaven before the hell.
Ezik herif.
Look at me. I need to. What they don't know won't hurt them. Yet. Things I'm gonna do to you.
Buraya gelecek galiba Timer chat. İnşallah. Şunu alıp sıçacağım.
All my exes are dead. The night is my veil. Go on, touch me.
Niye öldü bu yine? Baron hiç. Baron'u veriyoruz galiba chat.
<laughs> You're so hot when you're hurt.
Çalarım orada.
I like to watch. That's it, love. Let your guard down.
Adam nasıl can çekti öyle öldüremedik?
Someday they'll love me for who I really am.
Tek attım oğlum Jax'a chat.
Let Evelynn take over.
Tek attım lan herife chat, gördünüz mü? Bizim takım taşımış burayı. Salak timer ulti basamamış. Tek attım lan. Lea da gelince tabi easy oldu.
Oh, are you lonely? I can help.
Ya. Baron resetlendi.
Chosen.
Ejder almamız lazım.
My love cuts to the quick.
Fena ya.
How about a kiss?
Look the same in the dark. A little bit of heaven before the hell.
Vallahi ulti spamledim. Bunu kestim ya.
I like the happy ones. They have so much fall.
Vuralım ya ona.
The things I'm gonna do to you. Seal this kiss.
Aa, ama olmaz böyle. Bastım ya.
Go on, touch me. Steal. Rend their That's it, love. Let your guard down.
Ya şuna vurun lan, öldük be. Açın lan imsörü. Aman dönüş.
It's better in the dark.
Kudurmuş gibi koşuyor arkamdan. Allah'tan ölmedik. Ölsek Mejai sıfırlanıyordu. İyi oldu, geri fulledik Mejai chat. Taşıyorum lan oyunu. Harbi taşıyorum. Evelynn ne kadar güçlü şampiyon ya. Oyunu spamlemek lazım şampiyonu.
I can't wait to see your paying face. Oh, are you lonely? I can help.
Niye ölmüyor? Öldü sonunda.
They play hard to get.
Vurma oğlum, ne yapıyorsun? Niye içine giriyorsun? Yapmamız lazım. Kule. Berat'tan şey yıldız gelmiş. Eyvallah kankam. Teşekkür ettim. Beleş mi geldi? Bakın yıldız gelmiş mi lan beleş?
They can touch, but they can't. Pretty to relax. Not yet, honey.
Vallahi gidiyorduk ha chat. Vallahi gidiciydik ha.
They don't know won't hurt them. Yet.
Nasıl bağırıyor. Base atmam lazım. Şunu almamız lazım. Arkadan flanklemem lazım sağ arkadan ama Jax'ı kessek önden. Jax falan yok falan çekmiş.
Break.
Scuttle'ı kessek. Scuttle'a vursana volley. Scuttle'a vur lan.
I know you're hurting, but I can't feel without this. Stalk and seduce. How about a kiss?
Buraya sağlar eceli. Sağlar eceli. Bard yok ya. Diyecek mi lan buraya Jax? Girmez ya o. Kutulara değil. Buradan çıkıyor.
The night is
16 olmak istiyorum. Olamayacak mıyım? Ya nerede acaba?
A little bit of heaven before the hell.
Ha? Ne? Ne oldu? Flash mı attı o? Ne oldu?
Something
Tabii herif ya. Item yok oğlum. Kötü oynadım buraya ya. Jax'a bak.
Things I'm gonna do to you.
Jax tam bir çakal köpek çıktı ya. Çok güçlü chat. Harbi diyorum aşırı güçlü. W yerse adam tek atıyorsunuz. Flash mı attı adam? Chat.
I only play one night stands.
They all look the same in the dark.
Neyse ya. Ben varım diye oynayamıyorlar. Giremiyorlar, çıkamıyorlar. Aşırı korkuyorlar bir yerden çıkıp hepsine tek atacağım diye ki flash'ım da geldi bok eyler.
We whisper in the dark.
That's it, love. Let your guard down. Oh, I thought you were getting lucky. I'm not done yet.
Dur. Tek attım çocuğa. Uy, ne biçim tek attı bende. Timer yaşıyor mu? Yaşasın, ultisi yok zaten. Paramparça ettim ya. İkisi var ya, free win aldı ya. Free win aldı ikisi de.
Through suffering, they come to love me. Every single one.
950 vuruyorum kuleye. Tık lan oyun chat. Ben ultisini aldım. Jax kestim. Jax harbi enayi ya. Direkt tek yedi. Direkt tek attık E'ye basıp. Çok güçlü lan bu char chat. Keşke şu ilkleyenler keşke lig düşse ya da Aspan gelsin. Tamam.